Arkadaşlar merhaba. Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu bilgilerinizi arkadaşlarınıza da anlatın. Onlar da öğrensin. Mutlu olalım. Kimle bugün devam ediyoruz? Bugün beşinci sınıflarla yapıyoruz. Ne yapıyoruz öğretmenim beşinci sınıflarla? beşinci sınıflarla matematikte ondalıklı sayıları görmüştük, ondalıklı sayıları öğretmenim. Bunda ondalıklı sayılarda toplamasını, çıkarmasını ve problemini öğreneceğiz. Toplamasını, çıkarmasını ve problemini öğreneceğiz. Hadi girelim bakalım işin içine. Nasıl öğretmenim? Ondalıklı sayılarda toplama ve çıkarma yaparken birinci kural virgüllerin alt alta gelmesine dikkat edeceğiz. Nasıl birinci sınıfta basamaklar basamaklar altına yazın der, derlerdi ya öğretmenlerimiz. İşte burada da virgüllerin virgülün altına gelmesine dikkat ediyoruz ve sonra basamakları basamaklar altına yazıyoruz. Öğretmenim bir tane kural yeter mi? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir kuralımız daha var. Nedir bu ikinci kuralımız? Toplama ve çıkarma işlemlerinde virgülden sonraki basamak sayıları eşit değilse ne konur? Sıfır konur. Sıfır konularak eşit hale getirilir. Nasıl yani öğretmenim? Şöyle kuzularım. Örneğin dört tam onda iki ile iki tam binde iki yüz seksen altıyı toplayacağım. Ama biri iki basamaklı, biri dört basamaklı. Ne yapacağım? Hayali sıfırlarımı koyuyorum. Sıfırlarımı koyuyorum. O zaman başlıyorum toplamaya. sıfır, altı daha altı. Aynı birinci sınıftaki toplama işlemi gibi. sıfır, sekiz daha sekiz. iki, iki daha dört virgül. dört, iki daha altı. Ne oldu arkadaşlar? altı tam binde dört yüz seksen altı. Gelelim diğer bir soruya. yirmi üç tam onda sekizden on dokuz tam binde beş yüz yetmiş bir Malazgirt. beş yüz yetmiş biri çıkaralım. Öğretmenim bu üç basamaklı, bu beş basamaklı. Eskiden ne yapıyorduk? Büyük küçük yaparken sıfır ekliyorduk. Biz de buna sıfır ekleyerek bu işi çözeriz arkadaşlar. Hadi çözelim bakalım. Sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Komşu komşu hu hu. Bir, bir onluk var, alabilir miyiz? Yok dedi. Diğer komşuya gittik. Burası ne kaldı? yedi. Diğer komşuda varmış. Burası ne oldu? on. Bir tanesini geri oraya verdik. Burası on oldu. Burada ne kaldı kuzular? Burada ise dokuz kaldı. Hadi çıkarma işlemimize başlayalım. ondan bir çıktı dokuz. Saymıyorum geriye doğru, artık siz yaparsınız.
Sıfırdan yedi değil, ondan yedi değil, dokuzdan yedi çıktı iki. yediden beş çıktı iki virgül. Şimdi geldik buraya. üçten dokuz çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Komşuya gittik. on üçten dokuz çıktı. Kaç kalır arkadaşlar? dört. Komşuda ne kaldı? Unuttum yazmaya. Hemen üzerine yazayım. birden bir çıktı sıfır. Yani dört tam binde iki yüz yirmi dokuz çıktı arkadaşlar. Birinci kuralımız neydi? Basamaklar basamak altına değil, virgüller virgüller altına. Virgüller virgüller altına yazıldıktan sonra tabii ki basamaklar da basamaklar altına. İkinci kuralımız neydi? İkinci kuralımız, şayet toplama çıkarma işleminde virgülden sonraki basamak sayıları eşit değilse sıfır koyarak ne yapıyoruz? Aynı basamak de, aynı basamağa dönüştürüyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım sorularımıza. Arkadaşlar on iki virgül beş ile altı virgül altmış yediyi topla diyor. Hemen yazıyorum. on iki tam onda beş. Sonra altı tam yüzde altmış yedi toplamamı istiyor. Baktığım zaman öğretmenim virgülleri virgüller altına yazmışsınız. Ama burada eksik. O zaman ne yapıyorduk? Sıfırı koyuyorduk. Hadi yapalım bakalım. sıfır, yedi daha on iki, sıfır, <clears throat> yedi daha ne olur arkadaşlar? yedi. altı, beş daha ne olur arkadaşlar? on bir. on birin biri elde var bir. altı, iki daha sekiz. bir daha dokuz ve bir. on dokuz tam. Ne oldu arkadaşlar? yüzde on yedi oldu. Devam edelim. beş virgül dört ile sıfır virgül on ikiyi çıkaralım. beş tam onda dört. sıfır tam yüzde on iki çıkarmak istiyorum. O zaman çıkarma işlemi yaparken ne yapıyorum? Hayali sıfırımı yine ekliyorum. Sıfırdan iki çıkmaz, komşuya gittik. on oldu burası. Komşununki üç kaldı. ondan iki çıktı arkadaşlarım sekiz. üçten bir çıktı arkadaşlarım iki virgül. beşten sıfır çıktı beş. beş tam yüzde yirmi sekiz arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yoktur. Çok kolay. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar sekiz tam yüzde iki ile sekiz tam yüzde iki ile dokuz tam binde altı yüz yirmi dördü toplamamızı istemiş. Toplayalım bakalım. Arkadaşlar yine ne yapıyorum? Hayali sıfırımı koyuyorum. sıfır, dört daha dört. iki, iki daha dört. sıfır, altı daha altı. Virgül. dokuz, sekiz daha nedir arkadaşlar? on yedi. Yani on yedi tam binde altı yüz kırk dört arkadaşlar. Tam sayılarla ondalıklı gösterimler toplanır çıkarılır mı? Hiç fark etmez. Bu da yapılır. Nasıl öğretmenim? Hadi yapalım. dört tamdan iki tam onda ikiyi çıkarmamı istiyor. Hemen ne yapıyorum? dört tamımı virgül sıfır koyuyorum. Arkadaşlar ne istiyor bizden? Çıkarma işlemi. Sıfırdan iki çıkar mı? Çıkmaz öğretmenim. Komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası ne oldu? üç oldu. Burası on oldu. ondan iki çıktı. sekiz. üçten virgül, özür diliyorum unutmuştum. üçten iki çıktı bir. bir tam onda sekiz. Neymiş? bir tam onda sekiz. Çocuklar toplama çıkarma işlemi bu şekil. Şimdi gelelim bunun problemlerine. Öğretmenim problemlerini nasıl yapacağız? Hiçbir şekilde kafanız karışmasın. İlkokul birinci sınıfta, ikinci sınıfta nasıl toplama çıkarma problemi çözüyorsanız aynısını düşüneceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bir tam, bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları nedir? Birbirine eşittir. O zaman bir tam yüzde doksan üç, karşı tarafı dört tam onda bir. Hadi bakalım bunları toplayalım. Öğretmenim önce karşılıklı kenarları, uzun kenarları toplayalım. dört tam onda bir, dört tam onda bir. Toplarsam arkadaşlar iki virgül sekiz tam onda iki. Bu, bu iki kenar. Yani şurası ve şurası. Gelelim şu kenarlara. bir tam yüzde doksan üç. bir tam yüzde doksan üç. Toplarsam arkadaşlar üç üç daha altı, dokuz dokuz on sekiz, on sekizin sekizi virgül elde var bir, bir iki üç. üç tam yüzde seksen altı. Şimdi bu ikisini ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. üç tam yüzde seksen altı ile sekiz tam onda ikiyi topluyoruz arkadaşlar. Öğretmenim burada da sıfır yok. Ne yapacağım? Hayali sıfırımı ekliyorum hemen. sıfır, altı daha altı. sekiz, iki daha on. onun sıfırı elde var bir.
sekiz üç daha on bir, bir de elde on iki. on iki tam yüzde altı arkadaşlar. <clears throat> Dikdörtgenin çevresini hesaplarken karşılıklı kenarlar aynı olduğunu söyledik. Normal toplama işlemi yaptık arkadaşlar. Cevabımızı bulduk. Cevap on iki tam yüzde altı. Gelelim arkadaşlar. Sefa diye bir arkadaşımız var. Marketten tanesi iki virgül kırk beş T L olan içecekten bir tane. İçecekten ne almış çocuklar? Bir tane, yani iki virgül kırk beş. Ne yaptık? Sorunun haritasını çıkarıyoruz arkadaşlar. Tanesi bir virgül doksan beş T L olan çikolatadan bir adet çikolatayı yazıyorum. Nedir? bir virgül doksan beş. Bundan da bir adet almış. Kilogramı dört virgül beş T L olan muzdan iki kilogram muz ne kadar almış arkadaşlar? dört <clears throat> adet kilogramı dört virgül beş T L olan muzdan iki kilogram almış. O zaman dört virgül beş. dört virgül beş iki tane aldığına göre ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. dört dört daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz tam dokuz virgül sıfır demek ne demek çocuklar? dokuz demek. Buna göre Sefa'nın aldığı ürünlerin toplam fiyatı, yani içecek, çikolata ve muzun toplam fiyatı. Yazalım bakalım öğretmenim. iki virgül kırk beş içecek, bir virgül doksan beş ve dokuz. dokuzu ne yapıyorum arkadaşlar? Sıfırlar ekliyorum. Toplamaya başlıyorum. beş beş daha on, onun sıfırı elde var bir. dokuz bir daha on, dört daha on dört. on dördün dördü elde var bir. dokuz bir daha on, iki daha on iki, bir daha on üç. on üç virgül kırk. Var mı arkadaşlar cevabımızda? on üç virgül dört aynı zamanda ne demek? on üç virgül kırk demek. on üç virgül kırk ne demek aynı zamanda? on üç virgül dört ne demek aynı zamanda? on üç virgül dört yüz. Hatırladınız mı arkadaşlar bir önceki derste? Soru çeşitlerimize devam edelim arkadaşlar. Berkay bir litre sütün sıfır virgül dört, sıfır virgül dördünü, Sevda sıfır virgül otuz beşini içti. Geriye kaç litre süt kaldı? Bunu ondalıklı sayı olarak düşünmezseniz Berkay'ın on litre sütü var. dört litresini e, e, Berkay bir litre sütün dört, Berkay dört litre içti. Sevda otuz üç litre içti. Ne yapardık biz? Eskiden ilkokul birinci sınıf soruları gibi. Hadi o zaman içilenleri toplayalım bakalım. sıfır virgül dört, Sevda ne kadar? sıfır virgül otuz beş. Bunları toplarsam arkadaşlar ne yapıyorum? Hayali sıfırımı ekliyorum. beş, dört, üç daha yedi, sıfır, sıfır virgül yetmiş beş. Benim sütümün tamamı neydi arkadaşlar? bir litreydi. bir litreden sıfır virgül yetmiş beş litreyi çıkarırsam cevabımı bulurum. Yani geriye ne kadar süt kaldığımı. Öğretmen birden nasıl çıkaracağım? Yine virgül koyup hayali sıfırlarımı koyuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik yok. O zaman buna gittik yine yok. Buradan aldık. Burası ne oldu? sıfır. Burası on oldu. Birini oraya verdik on. Yukarısı ne kaldı çocuklar? dokuz. Hep öğrencilerimiz bunlarda hata yapıyor. Lütfen dikkatli davranın. Bakın üç aşamalı oldu. ondan beş çıktı beş. dokuzdan yedi çıktı iki. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır. sıfır tam yüzde yirmi beş arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Ondalık kısmı otuz beş, tam kısmı on üç olan. Önce sayının ne kısmı gelirdi? Tam kısmı gelirdi. Sonra ne gelirdi arkadaşlar? Ondalık kısmı gelirdi. Bakın ondalık kısmını yazıyorum. Ondalık kısmı otuz beş. otuz beşi yazıyorum. Tam kısmı nedir arkadaşlar? on üç. on üç yazıyorum. Ne oldu sayım? on üç tam yüzde otuz beş. Bunun sıfır virgül altı fazlası, yani sıfır tam onda altı fazlası, sıfır virgül altı fazlası. Topluyorum arkadaşlar. Buraya hayali sıfırımı ekliyorum. Yine sıfır, beş daha beş, altı, üç daha dokuz virgül üç, bir. Ne oldu arkadaşlar? on üç tam yüzde doksan beş. Arkadaşlar bir çıkarma işleminde yeni sorumuz eksilen, eksilen. Eksilen nedir arkadaşlar? kırk üç tam binde yedi yüz iki. Fark nedir arkadaşlar? on üç tam yüzde doksan beş. Çıkanı istiyor arkadaşlar. Çıkan, çıkan. Arkadaşlar bu gibi sorularda ilkokul üçüncü sınıftan hatırladığımız gibi eksileni sorsaydı eklerdik. Çıkanı sorduğu zaman ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Çıkarıyoruz. Yani kırk üç virgül büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. kırk üç virgül yedi yüz ikiden on üç virgül doksan beşi ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkarıyorum. Hadi arkadaşlar bakalım nasıl çıkarıyoruz.
Hayali sıfırımı koydum. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bir hata tamamına mal olur. ikiden sıfır çıktı. iki. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda altı kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı. beş. Burası altı kalmıştı. altıdan dokuz çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. Bir sonraki komşuya gittik. on altı oldu burası. Komşuda iki kaldı. on altıdan dokuz çıktı. Ne kalır arkadaşlar? yedi. Devam ediyorum. ikiden üç çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. Komşuya gittim. Ne oldu? on iki oldu. Komşuda da üç kaldı. on ikiden üç çıktı. dokuz. Burada kaldı üçtü. üçten bir çıktı. iki. yirmi dokuz tam binde yedi yüz elli iki. Ay, devam edelim arkadaşlar. Yorulduk galiba. sıfır, üç, altı rakamlarını kullanarak yazılabilecek en büyük ve en küçük ondalıklı kesirlerin toplamı. Sayıların en büyüğünü ve en küçüğünü ve ondalık olacak arkadaşlar. O zaman en küçüğünden başlayalım bakalım. En küçük, en küçük. En küçük denildiğine göre tabii ki sıfır tam. sıfırı kullandım. üç ve altı, otuz altı. En büyük, en büyük. Arkadaşlar en büyük dediğine göre ne olur en büyük rakamımız? altı tam. altı tam yüzde otuz olur arkadaşlar. Şimdi bunların ikisinin neyini istiyor? Toplamını istiyor arkadaşlar. altı, sıfır daha altı, üç, üç daha altı virgül sıfır altı daha altı. altı tam yüzde altmış altı. Güzel bir sonuç çıktı arkadaşlar. altı tam yüzde altmış altı. Arkadaşlar geldik son iki sorumuza. <clears throat> Şimdi geldik. Şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgenimizin çevre uzunluğu sekiz virgül beşmiş. Neymiş arkadaşlar? sekiz virgül beş santim. Biz üçgenin çevresini hesaplarken bildiklerimizi toplayıp tamamından çıkarıyorduk. Bildiklerimiz nedir öğretmenim? üç virgül yedi kenarını biliyorsunuz. iki virgül bir kenarında biliyorsunuz. Bildiklerimizi toplayalım. yedi bir daha sekiz virgül üç iki daha beş. Yani şurası ve şurası nedir arkadaşlar? beş virgül sekiz. Tamamı neydi arkadaşlar? Tamamı neydi? sekiz virgül beşti arkadaşlar. beş virgül sekiz virgül beşten beş virgül sekizi çıkarırsam. Çıkarıyorum arkadaşlar.
beşten sekiz çıkmaz, komşuya gittim. Burada kaldı yedi. Burası on beş oldu. on beşten sekiz çıktı yedi. Burada kaldı yedi idi. yediden beş çıktı. Virgülü unuttum, özür diliyorum. yediden beş çıktı iki. Ne oldu arkadaşlar? iki tam onda yedi. Arkadaşlar Ayşe'nin boyu bir elli iki metredir. Geçen sene bu zamana kadar sıfır virgül bir metre uzamıştır. Uzarsa ne yapacağız? Hangi işlemi yapacağız? Tabii ki toplama işlemini yapacağız. Buna göre Ayşe geçen sene boyu, geçen sene boyu kaç metredir? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? bir virgül elli ikiden bir virgül elli ikiden ne yapacağız? sıfır virgül biri çıkaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım, hayali sıfırımı ekliyorum. ikiden sıfır çıktı iki. beşten bir çıktı dört virgül bir. bir tam yüzde kırk iki arkadaşlar. Sakın toplamayın, dikkat edin. Arkadaşlar çözeceğimiz sorular bu kadar. Bunların daha iyi oturması için lütfen ama lütfen bol bol test çözün. Biz sadece giriş yaptık. Sizler ise bunu artık ne yapacaksınız? Üzerine oturtmaya çalışacaksınız. Evdeki Mektep buraya kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evde kal Türkiye, evdeki mektebi unutma. Bay bay.